Eksi on derece. Bu soğukta çalışacağız bugün. İyi, Allah'tan kapıları donmamıştım, bindim akşam. Kapı fitillerini yenileyeceğiz bugün. Şuralarda yırtıklar var. Zaten kendinden geçmiş. Şöyle bakarsanız şöyle basık duruyor. Şu şekilde basık duruyor. Bakın burada da yırtık. Bunu bir değişeceğiz. Şu karşı tarafta aynı. Arkaya bakıyorum. Arkalar da ezik. Genel olarak ezik yani. Bakın. Şurada yine yırtık var. Buralardan ses alıyor araç. Sesten ziyade su da alır. Bakın şurada da komple ezilmiş artık yani. Normal halini göstereyim. Şu. Bakın. Normal halinin böyle olması lazım. Bakın normal halinin böyle olması lazım. Şöyle. Şurada fark belli oluyor. Bakın. Şöyle olması lazım. Bunun artık baskı yapacağınız bir yeri kalmamış. Evet, komple değişeceğiz. Şu ön kapıdan bir başlayayım ben. Buradan başlayacağım. Kış şartlarından dolayı araç rezil durumda. Soğuktan da yıkayamıyoruz. İç temiz de aslında ama yine sökme takma işlerine başladığım için öyle. Evet, şurada olur ek yerleri B M W'de. E otuz altı. Buradan itibaren ekleyeceğiz. Şöylece. Soğukta çalışmak zor. Şunları bir aparat alayım, sökeyim. Bunu böyle normalde çekerek çıkartıyorsunuz. Bir şey yok. Şöylece. Şurası ek yeri. Biz de buradan başlayarak yapacağız yine. Şuradan başlatacağım. Böylece yapacağız.
Bunu şu lastik çekişler oluyor ya, onunla yaparsanız daha iyi. Şimdi şu köşelere falan dikkat etmek gerekiyor. Şuralara özellikle. Şöyle elinizle bastırırsanız şurada metal kısım var. Şurası metal. Bu metal kısım kaportanın köşelerini yakalıyor yani şuradaki kapı eşiğini falan yakalıyor. Şurada da aynı şekilde. Şöyle vurarak yerine oturtursunuz, bir şey yok yani. Şuraları da düzeltiyoruz. Üstte kalması gerekiyor. Tamam, sadece şurayı keseceğim, bitti olay. Şimdi buradaki püf nokta şu. Şu boruyla şunun arasında ek yaparken eğer e, serum hortumu tarzı bir şey kullanırsanız, ben de olacaktı da bulamadım. Bugün de pazar açık yer bulacağım sanmıyorum. O yüzden şey değil. Eklerken buraya şu çapta, şu kadar boyda bir şey eklerseniz burayı yaparken daha iyi tutuyor. Bilginiz olsun. Şimdi şuradan keseceğim. Tam olarak şuradan kesiyorum. Bir dakika. Şuradan ek kısmından yapıştıracağım ki hani gerilip de buradan açılmasın. Şurayı da arkadaşlar şeye yapıştırmışlar. Süpersonik arkadaşlar bunu halıya yapıştırmışlar. Şurayı da kırmışlar zaten sökeyim derken. Şunu da tamir edip takarız. Yine temizliğini yaptıktan sonra araç leş gibi şu anda. Ucunu takıyorum şimdilik. Şurayı da yapıştırdım. İdareten burayı Dyson silikonla yaparsanız daha iyi olur. Veya İran yapıştırıcısı. Şimdi arka kapıya geçtim. Arka kapıyı da aynı şekilde sökeceğiz. Yine burada da şu eşiği sökmek gerekiyor. Bu eşik ön kapıdan farklı olarak koltuğun altına giriyor. O yüzden koltuğu söküyoruz. Koltuk sökmek kolaydır B M W'de. Diğer araçların birçoğunda da aynı. Şöyle çekiyoruz. Böyle çekince geliyor. Şuraya bir vida atmışlar. Akıllı vida. Onu sökeceğiz. Şuraya da atmışlar. Onu sökeceğiz. Normalde akıllı vida olmuyor. Sekmanlı oluyor. Böyle çekince geliyor. Bilginiz olsun. Bakın burada da yine yırtıklar mevcut. Şurada deforme var. Ve ezilmiş. Şöyle daha iyi anlaşılır. Şu yeni taktığımız şu. Diğeri ezik olan bakın.
Şimdi şu eşiği gevşettim ben. Yine bunu da aynı şekilde çekerek çıkartıyoruz. Başka bir şey yok. Bu orijinali bu arada. otuz yaşındaki bir fitili söküyoruz. Nereden anlıyoruz orijinal oldu? Bakın şu ek noktaları falan orijinal yani birleşim. Bizim aldığımız yan sanayi ürün sonuçta, yani bu orijinal değil. Bakalım ne kadar idare edecek. Ama sonuç olarak yeni yenidir. Bunu da attık. Yine ben de diğerini buradan birleştireceğim. Şuradan birleştirerek yapacağım. Bunu da yine açalım, yapalım. Yine burayı da aynı şekilde yapıyoruz. Evet, arkayı da bu şekilde oturtuyoruz. Diğer kapılar da aynı olacak yani. Eksi onda iş yapınca insanlar tuhaf tuhaf bakıyor. E ne yapayım, yok yani, yok. Yer yok. E yapmam gerekiyor bu işi. İş kalır. Evet, şurası kaldı. Buraya kadar getirdim. Bakın bu işte en çok dikkat etmeniz gereken yer şurası. Şurası var ya, şu köşeler. Bu köşelere dikkat etmediğiniz zaman bu yaptığınız işin hiçbir anlamı kalmaz. O yüzden en çok şuralara dikkat ediyoruz. En önemli yerler buralar. Çünkü bırakırsa buradan bırakır. Buranın tam olarak böyle oturması lazım. Yoksa ses yapar. Bir anlamı olmaz. Şu iki kapıyı hallettim. Şimdi bu tarafa geçtim. Burayı söktüm. Söylemeyi unuttuğum şey şu. Çekmeyi unuttum daha doğrusu. Şimdi çekiyorum. Şu fitilleri söktükten sonra, eski fitilleri, kapı fitillerini söktükten sonra şu altını bir temizleyin. Oksitler vardır, şeyler vardır. Temizle şey yapın yani. Şu anda eksi on derece olduğu için çok fazla özen gösteremedim. Şuraların pisliğini falan şey yaptım da karşı tarafı da temizledim sonradan. Tekrar söküp. Kasa iyi çıktı Allah'tan arabanın.
Şu an işlemi bitirdim. Fakat anormal bir rüzgar sesi var. Arabanın içinde hiç ses yoktu normalde, bu kadar yoktu. Şu an çok arttı. Her taraftan rüzgar sesi, yol sesi, her şeyi alıyorum. Dışarıdaki araçların sesi. O yüzden ne yapacağım? O yüzden sökeceğim. Adi çıktı. Muhtemelen de almayacaklar. Çünkü ben kestim burayı. Almazlarsa paylaşırım. Şimdi kolayca söküyoruz. Çok kötü ya. Bütün ses içeride. Kendi orijinalini takacağım. O kadar sabahın soğuğunda uğraştık. Kolayca söküyoruz şimdi. Ama hep kolpa olmuş millet. Herkes sahtekarlık peşinde. Madem böyle adi malzeme niye satıyorsunuz yani? Sonuçta para veriyoruz. Buranın mı acaba ya? Bilmiyorum ki. Şurada denk gelse herhalde buranındır. Ben şunu da bir takayım da. Burayı da hallediyorum. Orayı da yapmıştık ne güzel ya. Neyse. Tahmin ettim ama böyle bir şey çıkacağını. Önce dedim boyu uymaz dedim. Sonra neyse fazlasını göndermişler. Onar santim fazla. Şöyle. Boyu uydu ama işte bütün dışarıdaki ses arabanın içinde, değiştirmeyin yani. Orijinali bozmayın hiç. Aracın orijinallerini karıştırmamak için şurada bakın ek yeri var. Bu ek yeri şuraya bir yere denk geliyor. Tam alta yani eşik kısmına denk geliyor. Ona göre ayarlayın kendinizi. Şu köşelerden de belli. Ha, sağla sol karışabiliyor. Bu şekilde karışıklığın önüne geçebilirsiniz. Şu an en ufak bir rüzgar sesi falan yok. Orijinallerini geri taktım. Hasarlı olduğu halde ses falan yok yani, öyle rüzgar sesi falan yok. İnternetten getirdiğim araç kapı fitillerini, şu toz fitilleri oluyor galiba. E otuz altı için, B M W E otuz altı için internetten satın aldım. Getirttim. Ee, sabahın köründe, sabah sekizde başladım işe.
Güzel bir şekilde montajını yaptım o soğukta. Eksi on dereceydi bu arada. Ellerim falan dondu. O şekilde montajını yaptım. Şimdi e, yollarda da buz vardır diye öğleyi bekledim. Birazcık öğlende biraz daha düştü. Şey biraz daha yükseldi hava sıcaklığı. Taktım, denedim. Siz de gördünüz. Resmen rüzgar esiyor arabanın içinde. Böyle bildiğiniz gibi cidden rüzgar esiyor yani. Böyle rüzgar geldi, soğuk geldi. Ee, sonra ne yaptım? Sonra sonra tekrar eski haline döndürdüm. Biraz önce de kullandık. Onu da gördünüz. Ya eskisi bu arada yırtıkları falan çok. Şurada falan. Görüyorsunuzdur. Bakın eski olduğu halde yine de o aldığım dandik malzemeden daha iyi. Malzeme çok kötü. Onun için bazı şeylerde bakın bu orijinali. Ha, ezildiğini de göstermiştim. Videonun başında gösterdim. Bak ezik olduğu halde, genel olarak ezik olduğu halde e, ses yalıtımı yine de iyi. E, bunları ne yapacağım? E, şeyden vazgeçtik. Bunu tecrübe etmiş olduk. Geri de alırlar mı almazlar mı bilmiyorum. Onu da paylaşırım. Videoya yetiştirirse. Alacaklarını sanmıyorum çünkü uçlarından kestim. E, kendi hataları aslında. Ürün çok kalitesiz. Aşırı ileri düzey kalitesiz. Bakın dururken bile şöyle çok az geliyor ses. E, onda dururken bile bütün yol gürültüsü. Hani camı hafiften böyle bir açarsınız, dışarıdaki gürültüyü alır ya. Aynen öyle bir gürültü vardı. Ne yaptım? Eskiye döndüm. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi bu içinde böyle serum hortumu falan geçiriyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Denedim mi hatırlayamıyorum. Yani denemiş de olabilirim. Bilmiyorum. Üstünden vakit geçtiği için hatırlamıyorum. Bir onu deneyeceğim. Orijinal fitillerin içerisinden şey geçirip bunları tamir etme yoluna gideceğim. Yapacak bir şey yok. Tecrübe etmiş olduk. Olmuyormuş demek ki. Orijinalin yerine hiçbir şey tutmuyormuş. Bu fitil olayında. Diğerlerinde tutar tabii ki de. Her neyse. Bugünlük videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşürüz.